Herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese merhabalar, yeni bir serimizden. Bugün sizler de sizlerle en iyi internet tarayıcıları iki bin yirmi serimizden devam ediyoruz. Size birkaç sorum olacak. Eğer sizler de bilgisayarınızdan veya tabletlerinizden en hızlı ve en güvenlikli internet tarayıcısı kullanmak istiyorsanız iki bin yirmi yılının en iyi internet tarayıcıları listemizi incelemeye davet ediyoruz. Hadi geçelim. Cihaz, ciha, cihaz, cihaz, cihazınızda kullanacağınız doğru tarayıcı internetinizin çalışma performansında oldukça büyük farklar yaratabilir. Sizi reklam verenler, verenlerin izlemesinden ve zararlı yazılımlardan koruyabilir. Tüm dosyalarınızı, telefonunuzu ve tabletinizi senkronize edebilir. Size ihtiyacınız olan içerikler sunabilir ve ihtiyacınız olmayan şeyleri filtreleyebilir. Bizler de bugün sizlerle tüm bu doğru ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilen mükemmel tarayıcıları derledik. İşte iki bin yirmi yılının en iyi internet tarayıcıları. bir. Mozilla Firefox. Ee, ekranda gördüğünüz resimdeki e, tarayıcıyı illaki herkes kullanmıştır. Bildiğiniz üzere bu tarayıcı yavaş olduğu için fazla kullanılmıyor. Ama artıları inanılmaz derecede esnek, platformlar arası senkronizasyon, iyi gizlilik koruması. İşletim sistemi Windows, macOS, Linux, Android, Android, iOS. Zaten işletim sistemi her, e, bütün tarayıcılarda aynı, söylememe gerek yok. iki. Microsoft Edge. İşletim sistemi aynı, artıları çok hızlı, verimli çalışan güvenlik araçları, siteleri uygulama olarak kaydedebilir. Eksikleri Windows gerçekten varsayılan tarayıcı olmasını istiyor. Ama değil. üç. Google Chrome. Bunu herkes kullanıyor zaten. Artıları hızlı performans, çok genişletilebilir, platformlar arası geçiş, eksikleri kaynak eksikliği. dört. Opera. Artıları yerleşik proxy, mükemmel güvenlik özellikleri, gerçekten başarılı bir arayüz, eksikleri artık Opera Turbo yok. beş. Vivaldi. Vivaldi. Bunun da e, resmi şu anda ekranınızda, hepsi ekranlarınızda olacak. Artıları inanılmaz şekilde özelleştirilebiliyor. Yaratıcı arayüz özellikleri, Chrome uzantılarını destekler, eksikleri biraz yavaş.
Arkadaşlar, bu beş tarayıcıdan arasında ben hangisini kullanıyorum? Bu beş tarayıcı arasından ben Google Chrome'u, Mozilla'yı, Mozilla ile Google Chrome'u kullanıyorum. Bir de Yandex'i kullanıyorum bu tarayıcılar arasından. Ama Microsoft Edge'i kullanmaya e, başlayacağım. Bu ikinci sırada olanı. Bu fotoğraflar sıralı bir şekilde e, zaten sizin ekranınızda. Yani size de Mozilla'yı tavsiye ederim. Biraz yavaş ama olsun. Mozilla ile Google'dan şaşmamak lazım. Bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen videolara emek veriyoruz. Videoları da beğenmeyi unutmayın.